Merhaba arkadaşlar, Buket ile Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün fincanımı izleyenlerim adına da niyetlendim ve kapattım. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecekmiş. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlerseniz gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Instagram hesabından bana ulaşamayan ve yorum yazan arkadaşlarım, Instagram hesabımda bir teknik problem yaşıyorum. Bununla alakalı umarım en kısa zamanda tekrardan iletişime geçiyor olacağız. Bilmenizi istedim buradan. Ben kapatırken herkesin gönlüne göre bir hayat diliyorum. İzleyen, bu videoyu yorumlayan herkese de Rabbim herkesin gönlünün ekmeğini yedirsin diye niyetleniyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Olumlu pozitif enerjimle beraber fincanımı açıyorum ve sizlere de göstereceğim. Evet arkadaşlar, önce size de göstereyim şöyle. Bu arada yine fincanların büyük boy, boyutla alakalı merak eden, yani ricada bulunan arkadaşlarım gönlünü de hoş tutmak adına zaten büyük boy fincan kullanıyorum. Şimdi öncelikle açtım, sizlere de gösterdim. Şurada bir tepe, şurada bir görüyor musunuz? Tam şu nokta koca bir göz gibi duruyor. Bu sizin yüreğinizin artık böyle orada devasa bir göz hali var arkadaşlar. O tam bir koca bir bildiğiniz insan gözünü oraya yerleştirmişsincesine bir tepe hali var. Bu sizin hayatınızın ciddi anlamda çevreniz tarafından göze geldiğiyle yorumlanır. Şimdi baktığım zaman ben sizin bıyıklı bir erkek görüyorum burada. Yaşça büyük, sanki tacını takmış gibi. Biraz bu bir sizin dedeniz, amcanız, büyüğünüz, babanız, abiniz, bilemedim, belki de eşinizdir. Yani direten bir insan var. Etrafındaki insanları bugüne kadar hep diretmiş. Ben ben demiş ama insanların artık senin hükmün kalmadı, yeter artık bu halin der. Ben bayağı böyle bakıp söylüyorum. Siz göremiyormuşsunuz meğer. Etrafındaki insanların artık senin hani o hükmünün artık bir önemi kalmadı dercesine insanların o insanın etrafından dağıldığını görüyorum. Şimdi bu sizin tam da gözünüzün olduğunu söylediğim hanenizde. Arkadaşlar elinizi kolunuzu kaldırmışsınız artık buralarının. Ben bu sorunlar, bu olay, bu durum her ne ise uğraştığınız, onunla uğraşacak olduğunuzu görüyorum. Uğraştığınız için de gücünüzün, azminizin, kararlı adımlarınızın, etrafınızdaki bakın silik silik dedikodular gibi gördüğüm ama artık hiçbir hükmü kalmamış. Siz kararı almış, uyguluyorsunuz. Bu azimli halinizde göze gelmiş hanenize dair. Baktığım zaman fincanın ortasında aslında çok rahatlama evresine girdiğinizi görebiliyorum.
Gündeminizde arkadaşlar yani karşılıklı iki balık konuşuyor. İki insan yukarıda bir konuşma yapmış. Bir şey almak istiyorsunuz. Ev, araba, borç ödemek, yatırım yapmak, bir yere gitmek. Yani hayatınızda bir değişim istiyorsunuz. Değişim aldığınız kararla uygulamak istediğiniz bir şey gibi çıkmış. Evet, doğru yoldasınız diyor bu fincanda size. Karşılıklı balıkların konuşması, yani kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Karşılaşacak olduğunuz şeyler sizin adınıza kısmet. Yani basamak basamak şurada merdivenleri gördünüz mü arkadaşlar? Yani merdivenmişçesine adım adım yükseldiğiniz bir döneme giriyorsunuz diyor. Önümüzdeki bir ay kadar şöyle bir hani Ocak sonu en fazla o zaman zarfında size yaşanacak olan şans, karşınıza çıkacak olan fırsat böyle adım adım sizi yükseltecek ve stabil gidiyor. Üzüntü anlamında herhangi bir ekstra canınızı sıkacak bir şey olmamasının yanı sıra gayet olumlu anlamında haberlerle beraber stabillik var burada. Yükselişinizi görüyorum arkadaşlar. Şimdi burada 2-3 insan dizilmişler. Bakın aldığınız karar nedir bilemem ama alınan yeni karar, karşınızdaki insanlar ve siz o insanlara ben bu kararı uygulayacağım dik duruşunuz var. Şimdi 1 Şubat sonrasını göstermiş. Özellikle Mart ayı gibi bir kalabalığınızın, bir karışıklığınızın olduğunu görüyorum. Bu karışıklık şöyle bir karışıklık. Şimdi sizi destekleyen bir insan var arkanızda. Bu bir partner gibi duruyor. Hani hayatınızda sizin için önemli yeri olan bir insan gibi duruyor. Karşınızda da iki insan var. Siz ikiye iki şekilde, yani sizi destekleyen biri ve karşınızdaki iki insanı bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz. Karşınızdaki bir kişi eline bir para almış, bir çıkar, yani sizin çıkarınızda size faydalı olan bir şeyi tehdit unsuru olarak gösteriyor. Yani siz sanki bir şeylerin baskısı altındaymışsınız. Hani bak gidersin ama sana bu parayı vermem. O adamla ya da o kadınla evlenirsin ama sana mirastan vermem mesela. Ya da işte hani sanki çocuğunuza atıyorum ayrılık yaşanmıştır. Çocuğa da anneanne bakıyordur ya da babaanne bakıyordur hala. Bak sen bir başkasıyla hayatına yoluna devam edersen bu çocuğa ben bakarım. Böylesi bir şey gündeminizde olacak. Bu örneklendirdim. Yani size ait olan bir şey bir tehdit unsuru oluşturacak bir insan görüyorum. Ama arkanızdaki insandan çok güzel destek alıyorsunuz. Yani bunu karşınızdaki insana diretirken çok kendinden emin bir insan görüyorum burada. Ne pahasına olursa olsun hem bunu yapacağım hem hakkımı alacağım. Bak göreceksin der gibisiniz orada.
Çok da doğru yerde durduğunuzu görüyorum. Önümüzdeki süreçler sizin adınıza aldığınız kararlar, yaptığınız işler. Bunlar adına çok daha hayırlı, bereketli geçecek diyor. İki insan böyle Yunus balığı gibi topla sanki bir oyun oynuyorlar. Bu şey anlamına gelir. Yani iki kısmetli insanın karşılıklı mutlu olduğu bir para, bir mal var üstlerinde duran. Çok da mutlu görüyorum ben bu iki insanı. E harfi ve Bursa'nın B'si harfleri hakim. Önümüzdeki 5-6 ay sonrasında aldığınız kararı çok daha özgürce, çok daha isteyerek, bilinçli bir şekilde uygulayacaksınız diyor aslında bu fal. Önünüzü aydınlık görüyorum. Aldığınız kararlardan vazgeçmeyin. Umudunuzu asla yitirmeyin. Azimli olursanız ulaşabilirsiniz diyor adeta bu fal bize bugün. Yani önünüze engel teşkil edebilecek bazı şeylerle karşılaşmanız mümkün olsa da siz azminizden, kararlılığınızdan vazgeçmeyin diyor bu fal bana. Bakalım tabağımız neler söyleyecekmiş. Şimdi size onu da göstereceğim. Evet. Arkadaşlar fincanımın boyutu büyük, bilginiz olsun. Beklerken bari birkaç bir şey söyleyeyim. Taleplerinizi görüyorum. Bu arada Instagram hesabım buketle kahve falı Instagram hesabım teknik bir sorun yaşanıyor. Nazar diyelim ona da, kem göz ya da bir şekilde, çünkü orada bir müdahale var. İlgili kişilerle görüşme yapıyorum ben de. Birkaç güne inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani bana ulaşamıyoruz eyvah diyen yazanlar var. Merak etmeyin. En kısa zamanda görüşeceğiz inşallah tekrardan. Şimdi arkadaşlar tabak bize önümüzdeki 5 ay sonramızdaki süreci diyelim. 5 ay sonramızdaki süreçten mesajlar verir. Şimdi işinize karşı aldığınız kararla bir hışımla uygulayacak oluşunuz, önünüze ket gibi gördüğünüz 4 kişinin duruşu ama kesinlikle sizin yolunuzun açık oluşu. Dedikodu yapılacak bir nazar, konuşmalar yapılacak bir süreciniz olacak ama hemen değil. Şöyle söyleyeyim. Engel teşkil eden 4 kişiyi aştığınız ve bir S süreciniz var. Yani amacınıza ulaşacaksınız diyor bu fal. Engeliniz var ise de 4 kişiyle işsizsiniz. 4 kişiyle görüşmek zorunda kalırsınız. Amacınıza ulaşırsınız. Yeni girdiniz. 4 tane insanın size belki bir ambargo uyguluyor bir şekilde. Onu aşarsınız. Sorun gördüğünüz şeyi aşarsınız diyor. Bir S haliniz var. Sonrasında bir konuşulma hali var. Muhtemelen bak nasıl da açtı diye sizin dedikodunuzu yapacaklardır. Ama sonrasını temiz görüyorum. İç tarafınız temiz diyebilirim. Hanenin içinde arkadaşlar yani sanki şey gibi düşünün. Hani gerçi bu klasiktir. Hani kız çocukları babacı olur derler. Erkek çocukları anneci olur derler gibi. Ama bu çok net ikiye bölünmüşlük görüyorum ailede. Bir şey alacaksınız.
Mesela araba alınacak. İki kişi diyor ki kardeş almayalım ya, daha işte masrafa girmeyelim, geleceğimizi görelim vesaire. Ya da şu süreç bitsin. İki kişi de diyor ki hayır hemen alalım, yarın sabah alalım. Yani bir anlaşmazlık ama bağı birbirinde olan iki insanın yanında destek aldığı kişiler, yani evlatlardan destek alınıyor. Şimdi evlisinizdir ama anne babanızın ya da kayınvalide kayınpederinizинdir bu. Çünkü sizi ilgilendiriyor, sizin falınıza yansımış. Böyle 2'ye 2 şeklinde işte birisi ev alalım diyor, hayır, birisi belki hayır ev almayalım yazlık alalım diyordur gibi bir ayrım var. Bu ayrımın sonucu yine aydınlıkta görünüyor. Siz almayın diyenseniz alacaklar diyeyim. Ama korktuğunuz gibi de olmuyor sonuç. Sonrasını aydınlıkta görüyorum çünkü. Ama bir insan ciddi anlamda sizi çok ciddi destekliyor. Onu söyleyebilirim. İki kişinin konuşması var. Partnerinizin bir ikilem yaşadığını görüyorum. Sanki hayatınızda yeni girecek bir partner varsa, bir ayrılma sürecinden geçmiş, bir ne diyelim ona? Evet, köklü bir ilişkisi bitmiştir. Ya da siz de evlenip boşanmış bir insansınız. O da evlenip boşanmıştır ama siz 3 yıldır boşandıysanız o daha yeni boşanmıştır. 3-5 ay öncedir yani. Ayrılığı daha tez, daha yakın bir süreç içerisinde göstermiş. Şimdi bu insan, yani partneriniz size ciddi anlamda destek olmak istiyor. Hayatınıza girmek istiyor. Beni kabul et diyor. Aşmanız gereken de bir yolunuz var. Engebelli bir yol. Yani çiftlerin, partnerlerin birbirlerini anlamadığı ya da biri birine karşının da, yani daha geçmişe o da, evlisiniz örnek veriyorum. Erkek diyelim ki. Erkek daha geçmişteki sorunlarla, ama sen senin annenleri çok istemiştin, ama sen senin ailenle çok vakit geçirmiştin mesela. Daha geçmişteki sorularla, sorunlarla iç içeymiş. Siz o konuları çoktan aşmışsınız artık, biz önümüze bakalım demişsiniz. Örnek veriyorum şu an. Buna benzer bir durum. Herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Çiftler arasında bir anlaşmazlık var. Biri geçmişe bağlantılı görünüyor. Evet, geçmişi bırakmış ama geliyor. Sizle berabersiniz. Ama beraber olacağınız yolda bir süreciniz var. Hemen öyle güllük gülistanlık bir süreç değil. Ha, yenisiniz, ciddiyete döner iş. Çünkü sonrasında aileler de sanki bir aradalar ve olumlu ya dönüyor. Bu arada sizin gönlünüzün tam ortasında çok değer verdiğiniz birini var. Yani bir fanus içerisinde tutmuşsunuz. Mesela dünya bir yana evladım bir yana demişsinizdir. Ya da annem bir yana dünya bir yana demişsin. Yani bir şey. Belki de geçmişten ilk aşkınızı hiçbir şekilde unutamamışsınızdır ama hani evlisinizdir, artık hayatınıza devam etmişsinizdir ama içinizde o böyle aşk acısı vardır. Ya bir şey bu gördüğüm.
İçinizde sakladığınız, çok kutsal gördüğünüz biri var. Yani ben şimdi onu şöyle yorumluyorum. Evladım bir yana, sen bir yana. Yani evladım için her şeyi yaparım diye yorumluyorum. Bunu herkes kendi hayatına göre, iç dünyasına göre değerlendirsin. Arkadaşlar falınızda 5 rakamı, hatta ben burada 51 görüyorum ama şimdi 51 gün sonranıza niyetlendiğiniz bir durumun çözülecek olduğu mesajı vermesi mümkün. Yani 1,5 ay diyelim bunu ortalama. 1,5 ay sonranız herhalde çok güzel beklediğiniz bazı haberlerinizin kapınızda olduğunu görüyorum. Baktığın zaman bu partnerin yolu evet belki çetrefilli ama aşılıyor ve beraberlik devamlılığı var arkadaşlar. Ailelerin iç içe oluşu var. Hane içerisindeki durum kesinlikle siz almayın etmeyin deseniz de karşı taraf bunu yapacak ama sizin korktuğunuz gibi sonuçlanmayacak. Çok aydınlıkta sonuçlandığını görüyorum. Sizin içinizde bir evham halinde olduğunuzu görüyorum. Yani böyle bir güçlü duruşunuz var. Çabaladığınızı görüyorum, evet. Bunun adı bu. Yani hayat bazılarına böyle oh armut piş ağzıma düş diye şanslı şanslı sunu verir ya. Sizi biraz kanırta kanırta verecek. Yani böyle artık bir şey almak için çok çabalayacaksınız. Sözünüzü dinletmek için çok söyleyeceksiniz. Onu yapmak için çok. Hep bir çaba hali var. Kanırtsa kanırta. Ama şunu söyleyebilirim, sonrası aydınlık. Yani birazcık diyor ki ceremesini çekeceksin diyor belki ama sefasını sürebilirsin. Önünün aydınlık olduğunu söylüyorum diyor bu fal bize. Arkadaşlar benim görebildiklerim böyleydi. Dilimin döndüğünce sizlere rehberlik etmeye çalıştım. Fincanınızın rehberliğini etmeye çalıştım. Dinlediğiniz, yorum yazdığınız, beni takip ettiğiniz, desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekte bulunmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Zile basıp tamamını işaretlerseniz gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Instagram'dan ulaşamıyorsunuz. Beni takip eden arkadaşlarım ne oldu diyorlar. Teknik bir sorun yaşıyorum. En kısa zamanda çözeceğim. Umut ediyorum. Bunun dışında ben her fincanımı kapatırken herkes için, bu videoyu izleyen, bu fincanı niyet edecek olan herkesin Rabbim gönlüne göre versin diyorum. Bedduanın negatif enerjisi geri döner diye düşünen biri olduğum için tek duam benim Rabbim herkesin gönlünün ekmeğini yedirsin oldu bugüne kadar. Beni takip eden ve beni sürekli hani severek bu bağı kurduğumu bildiğim insanlar falımın sonrasında konuşmalarımı da dinliyorlar kapatmadan.
Arkadaşlar yani birinizin yüreğine dokunabildiysem ne mutlu bana. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalmaya savaşıyoruz hepimiz. Şu an süreçten dolayı maalesef. Yani ileride bu yılları neler de o günler diyecek ve anacağız. Böylesi bir tarih atıldı hayatımıza. İnşallah hani sevdiklerimizin, kendimizin sağlığıyla sınanmadan az hasarla atlatanlardan olabilelim diyorum ben hani açıkçası. Sonu çok üzücü sonuçlarla malum, çok riskli bir süreç. Dilerim ki canımız, sevdiklerimizin canı sınanmaz. Önce sağlık, sağlığımız yerindeyse borçlar ödenir, evler alınır, aşklar unutulur, bulunur, evlenilir arkadaşlar. Yeter ki içimizdeki umudu ve inancı kaybetmeyelim. Gerçekten öyle. Herkes evlerinde yani pozitif en ufak bir şeye ihtiyacımız var. Ben de aslında bunlardan biri olmak istiyorum. Böyle kurduğumuz bir zincir bağı var bizim. Bu pozitifliğe negatiflerin hiçbir şekilde etkilememesini istiyorum. O yüzden gelen o negatif enerjili yorumları artık dahil olmuyorum. Onları artık dikkate almıyorum. Çünkü biz ne yaparsak yapalım hayatımızda hep kötüler olacak arkadaşlar. Biz sadece yüreğimizi ferah tutalım ve bedduadan ziyade Rabbime yani Rabbim bilir diyorum ben. İlahi adalete çok inanırım. O yüzden de Allah herkesin gönlüne göre versin gerçekten. Bunu hep gönülden söyleyen bir insan oldum. Artık sizler adına da söylüyorum. Bir kişinin farklı bir insana ettiği duadır makbul olanı diyebilirim ben. Ben de sizler adına duacınızım. Sizler de adıma güzel şeyler düşünüyor ve söylüyorsunuz. Ne mutlu bana. Çok şükür iyi ki varsınız diyorum o yüzden. Videomun sonuna geldim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz şimdilik hoşça kalın.